Hey Semih.
Oğlum.
Bunu Vavi gelmeden hemen paketleyelim.
Oğlum.
Hediyemizi çok beğenecek.
Oğlum. Evet, ona kedi bulduk. <laughs>
Dale getirmiştim hani işte o. <laughs>
Benim yavaşça.
Yavaş.
Şunu bağlayalım. Elini al. Oradan geçir.
Evet.
Evet.
Yavaş boğulmasın.
Sessiz ve nazikçe.
Yavaş ol.
Evet, yavaşım.
Güzel bir hediye paketi oldu. <laughs>
<laughs> Çok cici bir kedi ve biraz soğuk.
Acaba da başka bir şey lazım mı? Şuraya bakayım. Pisi pisi seni gidi minik tatlı şey. Vavi seni çok beğenecek.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ah, vay.
Çocuklar. Çocuklar. Çocuklar ben geldim.
Ah, Mami.
Aa, çok soğuk.
Hoş geldin Mami.
Ah, donuyorum.
Ay, hemen içeri gir. Hemen içeri gel. Sobayı yaktım ve sana bir sürprizimiz var.
Ah. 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 Ah.
Hoş geldin, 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 hoş geldin.
Dondum soğuktan çocuklar. Bu palto hiç ısıtmıyor. Bunu çıkartmalıyım ama biraz ısınmalı.
Mami, gözlerini kapat.
Ne? Nasıl yani?
Gözlerini kapat.
Yoksa bana bir sürpriz mi var?
Evet.
Aa, tamam.
Evet, bir sürpriz.
Tamam bir dakika. Ah. Ah, ah.
Hey Semih.
Çocuklar üzerimi çıkardım.
Ah, Vavi gözlerini kapatmanı söylemiştik.
Gözlerimi ay pardon. Ay.
Hazır mısın?
Çok heyecanlı.
Hazır mısın?
Bir dakika.
Evet.
Kameraya kayıt almalıyım.
Çabuk, çabuk ol.
Ah, saklan, saklan, saklan.
Çok heyecanlıyım çocuklar.
Hadi. Hazır mısın?
Tamam, kayıt.
Hadi çocuklar.
2, 3, açabilirsin.
Evet, aç.
Derra.
Bir
Bir kedimiz var artık.
İnanmam.
Bir kedimiz var artık. Bir kedimiz var artık.
İnanmıyorum çocuklar.
Kocaman bir kedimiz. Bunu senin için sokaktan bulduk.
Ve onu paketledik.
Maşa inanamam.
Paketledik onu.
Bu benim için mi?
Evet, senin için.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çocuklar. Maşa inanmıyorum.
Evet. Evet, inan artık bu senin.
Bir dakika.
Evet. Hadi paketini aç.
Durun.
<laughs>
Peki.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Yine
Nasıl açacağım?
Biraz vahşi olabilir.
annene merhaba de.
Henüz nasıl bir kedi bilmiyoruz.
Merhaba. Ay bir dakika.
Aa,
Lütfen gitme.
Gitme. Gitme lütfen.
tuvalete mi gelmiş olabilir?
Nereye gitti?
Lütfen.
Sanırım odaya gidiyor.
Oh.
Aa, durun, ben nasıl çağıracağımızı biliyorum.
Tamam.
Nasıl?
Hadi. Hadi onu al gel. Aa, inanamam.
Durun. Aa, çocuklar, Mavi, biz gelmeden buna sucuk vermiştik de onu yemeye gitti.
Efendim.
Sanırım tekrar karnı acıkmış.
Aa, acıkmış.
Ay.
Acıkmış diyorsun.
Mavi, bu kedi biraz sana pahalıya patlayacak. <laughs> Sürekli acıkıyor, daha yeni doyurduk ya.
Hep sucuk mu yer?
Ya.
<laughs>
Olsun çocuklar, onu ben doyururum.
Evet.
Su da içiririm ona.
Evet, onu burada yatırırız.
Evet.
Evet,
Çok susamıştı zaten.
Evet.
o bu tüylü bir burada yatabilir. Aa, bakın burada çok güzel yatılıyor.
Evet. Birazdan gelir herhalde.
Evet Semih.
Ne haber?
Burası çok güzel değil mi?
Evet.
Mojo sen de bak.
Aa, evet.
Onu burada yatıracağım. Ya da ona bir yuva yapalım.
Yuva yapalım, yuva yapalım.
Evet.
Yuva mantıklı.
Evet, evet, evet. Ev yapalım.
Onu.
Kediler yuvayı sever.
Ev. Ev, ev.
Evet ama
Ev mi?
Evet.
Kediler kartonları daha çok sever diye biliyorum.
Aa.
benim evimde güzel yastıklar var. Onların üzerinde yatmaz mı?
Doğru. Olabilir.
Evet, yastıkları da sever bence.
Sünger de var. Ona bir ev yapalım hemen. Geliyor sanırım. Ha, umarım.
Nereye?
Çocuklar... Bir saniye.
Gel kızım, gel kızım.
Hadi buraya gel mini mini. Durun. Tasmasından tutayım.
O kurdalesi, paketi.
Onu aç bence. Onu çıkar bence.
Belki oynamak istiyordur.
Gel.
Pıs pıs pıs.
Oo, minik. Buraya gel. Buraya gel bebeğim.
Aa, seni sevelim.
Oo bebeğim.
Çok tatlı.
Oo. Oo, yüzü aynı
<laughs>
Aa.
bana benziyor.
Ah, neredeyse tıpkısının aynısı. <laughs> Ah Semih.
Evet, aynı ben. Ne haber güzelim?
Semih, onu korkutuyorsun.
Evet.
Gel.
Bunun adı ne olsun?
Ah, yine gitti ya.
Gitme.
Gitme diye bir isim olmaz Semih.
Adı, at, isim.
Adı Aslan olsun.
Lali olsun, Lali.
Aslanım diye çağıralım buna. <laughs>
Aslan mı?
Vah, çok, çok kötü.
Lali olmalı.
Lali mi?
Leli mi?
Lali.
Bana bu tanıdık geliyor sanki.
Lali.
Lale diye birini tanıyor musunuz?
Bilmem.
Ben Lale diye birini tanıyorum.
Çocuklar bence şu kedi bir karnını doyursun ya.
Tamam.
Bir türlü doymuyor.
Kedi.
Ne zaman doyar dersin?
Sanırım hiçbir zaman. Aa, geliyor.
Oh. Ay, bana neden öyle bakıyor çocuklar?
Biraz korkuyor.
Seni...
Sana biraz alıştırmamız lazım. Yavaşça.
Oo, tatlım gel gel gel.
Acaba kuyruğundan mı çekmeliyim?
Hayır.
Hayır. Öyle şeyler yapma Moşoa.
Güzelce çağırmalısın. Pis pis pis.
Hadi buraya gel.
Bak böyle diyeceksin. Lalitom, tatlitom, babytom. Buraya gel tatlım. Hello, hello.
Onu kucağına alıp getirmelisin Moşo.
Evet, bence en mantıklısı bu.
Aa, emin misiniz?
Evet.
Tatlımdan bile anlamadı.
Durun. Buraya gel pisi pisi.
Evet, evet, evet. Evet, başarıyorsun.
Hadi getireceksin. Evet, işte bu, işte
Evet,
Ah, ah,
bu. <laughs>
evet.
ay çok korktum.
Yaşasın.
<laughs>
Yaşasın bizim kedimiz.
Korkma kedicik, biz seni çok seviyoruz.
Aa,
Böyle kaşımaktan hoşlanır herhalde.
Ama sanki bir an gidecekmiş gibi durmuyor mu sizce de? Rahatına baksana Lali.
Hadi yat buraya uyu.
biraz gergin galiba. Bize alışacak.
Evet, biraz ona zaman vermeliyiz. Acaba kuyruğu lezzetli midir?
Ah, ah Semih. O bir canlı.
Peki.
Rahatsız olabilir.
Haklısın.
Bu biraz şişman bir kedi acaba? Bunun bebekleri olabilir mi?
Ay, çok severim bebekleri, çok severim.
Aa evet. Bakalım tekme atıyorlar mı?
Sizce? Var mı?
Henüz bir kıpırdı yok.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Vahşi.
Bunun aşılarını yaptırdınız mı?
Aşı. O ne demek?
Aşı mı?
Hani
Ama canı acıyabilir.
Aşı ne demek?
hayır. Onu yarın sağlık testine götürmeliyim.
Aşı demek. Böyle sen söyle.
Aşı bunun bütün hastalıkları için sağlıklı bir iğne yapılması demek.
Evet.
Aa, evet, sağlık önemli.
Çünkü bu sokaktan getirmişsiniz.
Evet, tamam.
Ama sağlıklı gözüküyordu.
Evet, çok sağlıklı zaten.
Tüylerine baksana.
Ben durun. İğne biliyorum. İğne biliyorum.
Ama bu olabilir mi dersiniz?
Hayır, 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 hayır.
Aa, aa.
Çabuk onu uzaklaştır. Aa.
Şöyle mi? Hayır.
Hayır, o tarafa, o tarafa.
Hayır. Elini şeytan doldurur.
Aman Allah'ım, bunu göremeyeceğim ha.
Çocuklar bu Semi biraz tehlikeli.
Evet.
Bence buna bir ev yapalım.
Ev.
Hadi yapalım.
Tamam, bir dakika geliyorum.
Hadi. Hadi görüşürüz. Evet, ev yapalım. Evde yapalım.
Evet, getirin çocuklar.
Evet. Ah, dur sana yardım edeyim.
Evde yapalım.
Ah, tutamadım.
Bununla bir... Bir dakika.
Tamam. Şimdi. Evet, şimdi Mavi. Ben böyle tutacağım. Bunun tepesini birleştireceğiz.
Tamam, bir çatı.
Üçgen bir ev oluşturacağız. Aynen.
Hadi. Ben içinde kalayım. Hadi birleştirin.
Tamam. Bekleyin.
Bunu birleştirin. Ha.
Aa, üçgen. Peki üstüne şöyle bir
Hadi birleştirelim.
Tamam. Tamam mı?
Tamam herhalde.
Aa, çok mutlu.
Oo, çok tatlı görünüyorsunuz.
Aha, bizi bir fotoğraf çekmelisiniz.
Gülümseyin. Mavi, mutlu musun kedinden?
Çok.
Hediye nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim. Oh.
Beğeneceğini biliyorduk.
Çok yalnız kalmıştım çocuklar. Ya olmasaydı.
Ama sizin bir ışığınız olmalı. Bir dakika. Çok karanlık.
Evet, bir gece lambası lazım.
Karanlık. Evet.
Semih koş.
Koşuyorum, koşuyorum, hızlıyım, hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım.
Hadi biraz hızlı Semih.
Evet, evet, daha hızlı.
Ama o değil de öbürü olsaydı keşke.
Daha hızlı. Daha hızlı.
Semih öbürünü getir.
Öbürü hangisi?
Küçüğünü. Küçüğünü Semih.
Ama küçüğü sizi ısıklar.
Ay. Aa, evimi bozuyor. Şurada terekte. Bebeğim. Bu renkli toplar da ne? Çocuklar sizin için. Ne bu?
Bunlar balon mu?
<laughs> Oynayalım lütfen.
Aa, çok severim.
Oynayalım. Ay, kedimi korkuttunuz.
Aa, pardon, biraz fazla bağırdım. Al, al.
Ah, bu bir kırmızı balon. Ay, ay.
Kırmızı, kediye dikkat et.
Oynayalım, oynayalım,
Aa, yavaş Semih.
oynayalım, balon
Oh, oh.
Aa,
oynayalım, balon oynayalım, balon
Gövdeme çarptın.
ay çocuklar, bunlar çok güzel.
oynayalım, oynayalım, balon, balonları severim, balonları da.
Çocuklar o kırmızıyı bana verin. Sana mavi.
Mavi, blue,
Oh, oh. Evet, bir de sarı var.
yellow, yellow balon.
Ay, ay pardon.
Ay kedi, kedi, üzülme kedi. Çok hafifler, sana zarar vermezler bunlar değil mi?
Kedi.
Bak benim de kafama çaktım.
Aa, çocuklar neyse.
Çaktım, çaktım.
İyi ki de gitti. Biz de burada oyun oynuyoruz.
Neden? Ha?
Kırmızı balonum, mavi balon.
La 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 la. Bir de bunun İngilizcesini biliyorum.
Ne?
Blue.
Wow.
Blue mavi demek.
Evet.
Ah, ağzımda tüy var.
Aa, şurada. Şurada da var.
Geçti mi?
Hayır. Hı. Sanırım yine pişmaniye yemişsin.
Aa evet. Her neyse. Şöyle oynayalım bunları ya. Oo.
Aa, aa, gözüme çarptın maşallah.
Pardon Mavi. Sadece çok heyecanlandım.
Aa, aa, aa.
Kediye bir şeyler oluyor.
Aa, nereye
İnanılmaz.
Aa, ne oluyor?
gidiyorsun? Yere git.
Kedi.
Çocuklar. Aa, ay buradan çıkamıyorum. Mavi.
Ah!
Mavi yardım et, uçuyorum.
Ah! Dur!
Mavi.
Sakin ol.
Mavi elimden tut.
Aa, elin nerede?
Mavi gözüm.
Aa, gözünden.
Yok gözüm gözüm.
Ay, bir şey olmaz.
Aa.
Ah, yavaş sakin.
Mavi.
Ah, tuttum seni.
Balonu çıkar.
Ah.
Balonu çıkar.
Uçtun.
Aa.
Ah.
Aa, neredeyse gökyüzüne yükseliyordum.
Bir dakika durun.
Evet ama en fazla.
Durun.
Aa.
Kedi bir şeyler arıyor. Çıs.
Tuvalete mi geldi acaba?
Olabilir.
Hemen kapıyı açın.
Buraya gel pisi pisi. Hadi defol buradan. Git.
Evet, hiç kibar değilsin.
Evet, hiç hoş değildi bence.
Özür dilerim.
Hı.
Evet, bir daha yapmamalısın.
Bu balon boyunlara takılmaz yoksa evin çatısına uçarsın.
Aa, evet. Aynı benim demin uçtuğum gibi. Ah, ah, turuncu. Turuncuya bayılırım.
Bu da mor. Senin için.
Mor.
Mor. Purple. Bunun İngilizcesi de bu.
Bu neydi? Bunun İngilizcesi neydi?
Bu da bir portakala benziyor.
Orange.
Oha!
Oron.
Evet.
Oron.
No, no, no. Orange diyeceksin.
Oo, orange.
Evet.
Evet.
Peki ya şunun?
Hadi şöyle yapalım. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Aa, ya biraz yavaş ol. Peki şunun?
Eğlenceli. Aa, gözüne çarptı falan.
Bunun İngilizcesi ne?
Aa, Bu bir pembe. Pembenin İngilizcesi pink.
Pinkmiş.
Aa, pink evet.
Aa, gene bilemedim.
Pinky panky.
Pinky banky pirino, macarino, chiccani
La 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 la
Peki
copilare pikachu.
la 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 la.
ya bunun İngilizcesi ne?
Aa, bunu da biliyordum.
Ble, ble.
Bu ne mi?
O da ne?
Ble.
Aa, hayır.
Bunun aksanı bile bozuk.
Evet. Bu. Buldum buldum. Yellow.
Yellow.
Sarı demek.
Aa, sarı.
Yağlı oğlum makiko, ori
Sarı balon, balon,
Bunu çok severim.
bori karicho,
balon, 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 balon. Oh.
Peki.
rachikaru.
Peki bunun İngilizcesi ne?
Ça.
Çöp mü?
Evet.
Ağzımın içi de kırmızı bakın.
Aynı renk.
Aa, çok hoş.
Evet. Sanırım bunun İngilizcesi red.
Red mi?
Rendiro minaniko, riditrati kariko, recibiri paki chapiko.
Red, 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 red bir balonumuz var. Çok daha güzel oynarız.
Wow. Wow.
Çok eğleniriz. Kafa atarız.
Wow.
Bana da at.
Kapatıyorum, kapatıyorum.
Hadi, hadi.
Ah, ben de
Yes.
Hadi kafa oyunu, kafa oyunu.
kafa atacağım. Oh, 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 oh.
Hadi kafa al. Hadi Semih.
Ah.
Sema sobaya dikkat et. Aa, patlayacağım.
Aa, dikkat et var, yakala.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Ah, Semih neredesin?
Buradayım.
Bütün balonları getireyim ben, bekleyin.
Evet, hepsini getir.
Tamam, hadi bekliyorum.
Hepsi,
Ah.
Atıyorum, yakalayın.
hepsi benim olsun. Oo.
Sobaya dikkat.
Ah, ben sayabilirim bunları isterseniz. Öğrendiğim kadarıyla.
Bir.
Hadi sayalım.
Bu orange, bu blue, bunu bilmiyorum. Bu pink, bu yellow, bu da red.
Red.
Peki ya bu?
Purple. Mor demek.
Wow, evet, en sevdiğim renkler. Çocuklar bunlarla ne yapacağız? Bunlarla oynamaya dersiniz.
Çok heyecanlıyım. Aa!
Bunlarla da fotoğraf çekilelim.
Aa! Aa! Aa!
Ay, gözüm, gözüm.
Aa!
Ha iyiyim.
Bir kırmızı daha varmış.
Aa, bir el daha.
Oo, bir daha.
İki red.
Sarı, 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 sarı.
Aa! Dikkat edin çocuk. Ah!
Oh, pardon.
Semih. Aa!
Aa, ah, bir şey oldu mu?
Aa, bayıldı.
Ah!
Ah.
Sanırım iyiyim.
Ah.
Bu kuşlar da ne?
İstersen sana iğne yapabilirim.
Aa, başın dönüyor mu? Aa, sanırım biraz dinlenmelisin.
Sanırım evet.
Evet.
Ah, biraz şurada dinleneyim.
Tamam, ben de şunun üstünde yatayım biraz.
Ama balonlar çok güzel.
Ben de buna. Evet.
Evet.
Hepsi çok güzel.
Bunları kim şişirdi?
Ben şişirdim.
Wow, aferin sana.
<laughs> Evet, hepsinde benim nefesim var.
Aferin sana. Güzel, güzel. Beğendim, beğendim.
Bir tanesi de şurada kalmış çocuklar. O bir mit yeşili sanırım. Bakın.
Mit yeşili mi?
Evet.
İlginç.
Ama orada kaldı. Siz bunlarla
Ona.
Kalsın bence.
oynayın böyle. Yakından oynayın, ben onu alıp geleyim hemen.
Tamam. Semih hadi bizi kameraya çeksene.
Ne haber?
Selfie çek hani. Selfie kendilerini çekiyorlar ya.
Getirdim.
Aa ne çabuk.
Aa, muhteşem.
Wow. Mit yeşili mi?
Muhteşem renkler.
Işıkları da bunun üstüne koymaya ne dersiniz?
Evet evet.
Hadi. Aa.
Ay çok iyi.
Aa.
Aa, çok güzel balonlar.
Semih.
Evet.
Semih bir fotoğraf çek.
Evet, gülümseyin.
Hadi, hadi. Aa, aa. Hmm.
Ya.
Evet, çektim.
Evet, bu blue, bu yeşil, bu mor, bu sarı, bu kırmızı,
<laughs> Mor mavi, mor mavi, yellow,
Purple.
bu mor.
blue, red, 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 purple, purple, yellow.
Mor purple demekti. La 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 la.
Çocuklar peki bunların Türkçelerini söylemediniz.
Söyledik ya.
Bu ne mesela?
Bu mavi.
Vay. Peki bu?
Sıradaki. Bu mor.
Peki ya şu uçan hangisi?
Sıradaki. Bu sarı.
Peki şuradaki ya şuradaki.
Sarı. Neredeki?
Şurada şurada şurada.
Ah dur. Bu turuncu.
Peki ya şurada şurada şurada.
Bu kırmızı uçtu.
Ya şunu.
Ay bunlar çok uçuyorlar ya.
Ay dikkat et.
Ah yakalayamadım.
Dikkat et bebeğim.
Ah.
Şuradakine de girdim. Aa.
Bu ay.
Oha, vah, vah.
Bu pembe. Pembe.
Aa, bu benim en sevdiğim. Bunu kafamın üstünde taşıyacağım sizin için. Bakın.
Ah, dikkat et uçma.
Bakın gözümün üstünde taşıyorum.
Aa evet. Nasıl yaptın onu ya?
Bakın isterseniz yine yapabilirim.
Bu da yeşil.
Ağzımla bile taşıyabilirim bunu bakın.
Wow.
Vah, vah.
Büyük yeteneklerim var Vavi.
Evet bakın.
Oh, bence yarışmaya katılmalısın.
Bence de bir programa çıksan iyi olur.
Ah.
Bunları herkes beceremez.
Aa, biliyor musunuz?
Evet çocuklar.
Çarşamba günü bir program varmış.
Ne programı?
Ne programı?
En yetenekli canavar programı.
Oha!
Aa, tam bizlik.
Evet, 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 evet.
Çok heyecanlandım şimdi.
Evet. Katılmalıyız. Buna katılmalıyız.
Semih emin misin?
Ama ne yapabilirim? En iyisi balonu.
Balon taşı.
Evet, gözümde balon taşıyayım.
Evet.
Evet.
Ah, ya, oh,
Çok iyi. Çok iyi.
Harika.
vay. Ay, bir de ışıklarla.
Evet.
Işıklarla gözünde balon taşımak. Harika bir yetenek.
Ah,
Oo, muhteşem.
Bulunmaz bir yetenek.
vay, hem de bir saniye.
Ah.
Oo, inanılmaz.
Ben de yardım ediyorum biraz sana.
Hadi, hadi. Vah.
Moşo sen ne yapacaksın peki?
Ben de benim bir yeteneğim var mı acaba ki?
Sen de
Böyle yapıyorum. Durun. Böyle böyle.
nasıl?
Böyle biraz kenara çekil.
Tamam.
Wow!
Aa, aa, aa!
İnanılmaz.
Biraz yavaş Maşa.
Hortumları dağıtıyorum.
Ah!
<laughs>
Oo!
Dur! Savaş çıktı.
Nasıldım ama?
<laughs> Komik. Ah, her yeri dağıttın Maşa.
Çok çok yetenekliyim, evet.
Aa, bir dakika. Çocuklar bakın. Bence bunları şu lastikleriyle tavana bağlayalım. Ne dersiniz?
Evet derim.
Evet.
Böylece bizim sürekli balonlarımız olur.
Hadi hemen yapalım o zaman.
Hemen hemen.
Hadi hızlıca gelin.
Bir. Hadi öbürünü de ver. İki. Bir tane daha.
Ki. Sen Türkçe söyle, ben de İngilizce sayayım.
Aa, bir, iki, üç.
1, 2, 3,
Bu dört mü?
4.
Dört bu, evet dört. Dört tane balon ama kaçtı.
Aa, dur. Al. Al, ikisini de aldım.
Evet dört. Aa, bu da beş.
5, 5.
Vay. İşte bu.
Oldu.
Onu da üstüne at. Vay çocuklar. Buraya gelin. Fotoğraf çekilmeliyiz.
Evet Semih, hadi bizi fotoğraf çek.
Evet, durun ben de gelmeliyim.
Sima
Hadi.
Bu sefer ben de gelmeliyim.
ama bir yere kayboldu.
Oradan nasıl çıkacaksın Semih?
Sanırım
Deneyeceğim.
Nereye girdin sen ya?
bir yerde yatıyor galiba.
Yatarak kamera çekmeye çalışıyor.
Evet, zaten hiç güzel çekemedim sizi. Buna hazırlıklı olsanız iyi dersiniz. Gülümseyin. Gülümseyin. Evet, harika oldu.